Aa! Videoda niye yapıyorsun salak? Salak. Oyun dışında yapsan öldürürdüm seni ama boş ver.
Al sana. Neresi al?
FIFA çıktı. Hadi hadi.
Doğru. Merhaba arkadaşlar, Kardeşler Survival'ın ikinci sezonunda birlikteyiz. Nasıl çıktık derseniz kreatifde çıktık, hiç sorun yok.
İkinci sezon ikinci gün oluyor söyledim yani.
Ne?
Yok bir şey.
Bir dahakine blok koyarak çıkacağız. Adamı öyle yaptırmak için zorunda. Ne ben o adam birinci sezon bitirdi, ben hala ikinci sezon geçemedim. Ben birinci sezondayım. Dördüncü bölümdeyim ben hatta.
Aa, bu nasıl bölüm? Şimdi chestimizde neler var?
Aa dur.
Chestimizde geçen bölümdeki eşyalar.
Bekle zaman.
Şimdi biz daha nasıl gelişebiliriz?
Bir dakika ben geliyorum. Bir dakika geliyorum.
Cem, biz daha nasıl gelişebiliriz?
Hı. Nasıl geçebiliriz?
Yani gelişmek için ne yapabiliriz?
Madene in amcık.
Tamam. İneceğim. Alalım.
Geldim.
Ben madene iniyorum beyler.
Ben giriş yapacağım daha videoya.
Salak.
Tamam iyi. Sen git, o yine aynı yerde giriş yap. Böyle ormanı göster.
İp var mı ipiniz ipiniz? İpi olan.
Ben başka yerde. Ya neyse ben başlatıyorum sesini. 3, 2, 1.
İpi olan.
Merhaba arkadaşlar, sonucu hoş geldiniz. Allah belanı versin.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Yapma lan şöyle.
Abi.
İnsan gibi davran biraz. Zaten yemek kıtlığı çekiyoruz.
Kanka sen dayıyordun.
Neyse dördüncü bölümdeyiz.
Ama sen dayıyordun, ben bir şey yapamadım.
Abi bu ne ya?
Neyse evet dördüncü bölümdeyiz.
Sen istedi.
Hı. Yağız yok.
İpi olan var mı? İp.
Neyi olan?
İp ip.
İpi ne yapacaksın lan?
İp ne yapılır?
Sokulur.
Yenir.
Salak.
Neyse ben maceraya çıkıyorum. Önce bir ölüp de lan, ölmeyi bile beceremiyoruz.
Böyle öyle.
Önce bir öldüm tamam. Ben yemek aramak amacıyla maceraya çıkıyorum.
Tamam ben de geliyorum seninle.
Ha video ay neyse, üçüncü ve dördüncü bölüm arasında sadece şunu yaptık.
Ben dedim ki sen yapmayı çok seviyorsun.
Yani sadece bu. Şuradaki tarih ya ne bileyim.
Demir var mı demir demir? Demir var mı demir?
Chest'te dört tane vardı.
Yok lan bir tane kalmamış.
Beyler hakkınızı helal edin.
Ya fazla vardı zaten.
4 tane kalmış.
Ya yine sesi kötü geliyor. Bir dakika. Ben yine çıkabilirim.
Tamam iyi. Çıkır. Çıkır lan. Çıkır lan.
Oğlum 4 tane var.
Geldim.
Ne bunlar?
Oğlum hala ses kötü geliyor.
Ya kimden aldı? Sen de mi Enes demirler?
Ne?
Demir demir.
Ah iyi.
Yo, bende demir falan yok.
Bende de yok. Ben maceraya atlıyorum.
Demirler chest'te oğlum. Demirler chest'te.
4 tane var.
Yok 4 tane var.
Evet.
Ha bu arada Minecraft yine bir güzellik yapıyor ve bedava cap veriyor anladığım kadarıyla ama bakım sürecinde yani biz bu cap'leri görünce hemen Minecraft.net'te girdik profile falan. Baktık cap falan filan diye bir şeyler yazıyor. Tabii İngilizce anlamadığımız için translate yardımıyla çevirdik. Çevirmedik, çevirdik. Evet, çevirdik.
İngilizceyi ben anlardım ama artık.
İşte şu anda cap sistemi bakımda falan filan dedi.
Yürü git sen ne?
Daha sonra tekrar deneyin diyor. Yani cap falan bedava olacak galiba premiumları.
Bakın sera yaptım.
Cem yine sesin kötü geliyor. Ya ben koşamıyorum.
Sera sera.
Dur lan, ben de seninle geliyorum.
Hani bu tavuklar? Hani bu inekler? Nerede bu hayvanlar?
Kimsede cam var mı cam cam? Cam olan var mı cam?
Nerede bu hayvanlar?
Cam olan var mı cam cam?
Ya ben çok...
Chest'te var.
Ya chest'te var diyorum chest'te.
Oğlum sesiniz bana yine kötü geliyor.
Senin de.
Ya Enes mal video yüklüyor ya.
Oğlum çok kötü geliyor lan, anlaşılmıyor da ben televizyon sesini kısayım. Videoda hayvan kadar çıkacak şimdi. Ne var? Jurassic Park varmış lan.
Abi burada hiç hayvan yok ya. Burası domuz.
Kumanda nerede ya? Abi inşallah kulaklık çıkmaz uzakta. Ha tamam aldım.
Domuzlar.
Domuz mu?
Evet.
Nerede? Nerede lan?
TP'len ilerindeydi hemen.
Ne?
Domuz, domuz. Domuz.
Domuzlar.
Taranmış, zıkkımmış, umurumda değil. Minecraft oynuyoruz burada. Abi biz domuz bulduk. İlk kez domuz buluyoruz.
Canlı bir varlık.
İnek bulamadı.
Sonunda koyundan başka hayvan bulduk.
Koyun da yok ki abi.
Koyun var ya bizim orada.
Onları öldürdük.
Tek koyun var ama. Neydi? Şurada mantar ağaçları var. Onlardan da neydi ismi? Mantar çorbası. Ha evet. Ondan yapabiliriz.
Beyler
Geber.
ben bu tarafa doğru gidiyorum.
Yem yem.
Sen onu kaz gel. Ya domuzlar var.
Oğlum siz...
Domuzlar, domuzlar.
Ben sırf domuz keseceğim. Benim amacım zaten hayvan bulmaktı.
Kil çekme ne demek?
Ya çek önceki videoda tamam başı artık başı olmaz.
Ne?
Skyblock'un doğal hali. Skyblock'un doğal hali. Aa tavuk. Oğlum Skyblock'un Minecraft'taki Skyblock'un doğal halini buldum.
Aha!
Ne?
Yanıma ışından görürsün doğal Skyblock.
Ne diyor mu?
Ve orada bir tavuk yürüyor.
Bak. Bak bak.
Lan abi orada o kadar çok şey kaldı ki biliyor musun?
İki tavuk.
Makas isteyen var mı makas?
Efe Chicken Gamers'ı seviyorum ama tavuk lazım. Yemek lazım işte.
Makas isteyen var mı makas?
Geri zekalı.
Gerekli.
Senin o tövbe tövbe ya. Gerizekalı gerizekalı diyorum ikide bir susun biraz ya. Bir kere küfür etmeyin ya.
Küfretmeyelim değil mi? Çok. Çok terbiyeli ol.
Bizim evin orada galiba tek neydi? Yemek kaynağımız kurabiye ve ekmek olacak.
Bende 16 tane domuz eti var.
Ben madene iniyorum, gelen var mı?
Ben
Ben de tamam, ben neydi hayvan arayışındayım. Bir de yeni yerler.
geldim. Bende demir kazma var.
Bekle, yollara meşale koyma.
Ne?
Enes, yollara meşale koymalıyız.
Ya yine mi koyun ya? Allah'ım ya. Bir dakika. Oğlum ya ben yine
Bende demir kazma var. İstiyorsun.
oğlum bir şey var konuşmada ya.
Ne?
Kapatıp açayım.
Konuşma.
Enes.
He.
Güzeldi.
Konuş be.
Tamam tamam.
Konuşun bir.
Oldu mu?
Ha ha ha.
Tamam iyi. Hadi abi seni bekliyorum. Ben aşağı iniyorum. Aşağıda bekliyorum seni.
Torç yaptım, bekle.
Siz gidin, ben dolaşıyorum.
Cem ben seni aşağıda bekliyorum.
Torç yap.
Oğlum, umarım yeni güzel yerler bulurum.
Cem kürek alsana, unutmuşum ya.
Bir dakika yok yok bir şeye bakacağım.
Var bende var.
Google Chrome açılırken arkada.
Kanka burada güzel bir
Tabii yok.
Neydi? Bu server 1.8 var ya, bu server 1.8.1'e geçiriyorsa geçirelim.
maden yok ya.
Ya hayır.
1.8.1 ben sevmedim.
Aynen.
1.8 dedim.
Ya 1.8 hiç sevemedim hatta.
Ya aynı şey işte ya.
Neden?
Abi gıcık oluyorum şu Mojang'ın olayına. Adam 1.7.1 ya 1.7.2 çıkarıyoruz, o 1.7.5 çıkarıyor, aynısı.
Neyi var ki? 1.8 1.8.1 de aynı işte, 1.8 diyorum ben de.
Aynen işte öyle.
Hayır, aynı değil. Buglar düzeltildi.
Ya hepsinde aynısını yapıyorlar.
Ha, aynen. Aynen.
Tamam işte.
Ha bir de ne 1.8.1'den yeni bir özellik eklendi. Ya, gölgeler kapatıp açılma.
Şunları kaz.
Ne?
Kaz şunları.
Gölgeleri kapatıp açma seçeneği geldi. Gölgeler var yani. Kötü olsa da gölgeler. Oğlum şimdi şurada bir tane village bulsam ne güzel olurdu. Bu ne lan? Orman yangını var.
Abi.
Aa, cadı evi buldum. Gidip hırsızlık yapacağım.
Ölme de.
Sömüreceğim. Cadının evini sömüreceğim. İnşallah cadı evdedir de onu da keserim.
Oğlum yan taraftan kalsana sen de.
Dur bir dakika, bir şey yapıyorum.
Where is my cadı?
Ya bir dakika ya. Şey nasıl yapılıyordu ya?
Benim cadım nerede?
Beyler nasıl yapılıyor şey?
Ne?
Ya of, neydi?
Şey evet. Şey nasıl yapılıyordu?
Ya, kapalı açılan bir şey vardı ya. Neydi onun adı?
Tuzak kapısı.
Ha, hayır. Ha evet.
Bir tane kaldırımız oldu.
Ha, tamam
6 tane.
yaptım. Bir kere 6 6 tane girmiyor ya yanlış.
Ne?
Bir dakika. Tamam, lan lan lan.
Enes odun var mı odun?
Pis spider, kötü spider, pis spider, kötü spider.
Odun mu? Yo. Eve döneceksin. Abi hiçbir şey yok.
Nerede?
Kömür bile çıkmadı.
Odun odun. Odun lazım bize.
Benim olduğum yere gelin. İleride bir mağara, üç tane mağara görüyorum.
Tamam iyi, biz burada gidiyoruz ay en aşağı kadar. Bu.
Enes ben odun kazıyorum.
Tamam iyi, yardım edeyim mi?
Hayır hayır.
Herkes farklı. Birimiz maden, birimiz. Oha bir yer buldum. Aa madene çıktım.
1.8.1 olmuyormuş. Ya 1.8.
Madene çıktım. Ananı.
Kız sen ödevini niye yapmıyorsun?
Bir dakika bekle.
Senin video kaç dakika oldu?
Benim video. Bilmem.
Ha.
Ay.
Geldim.
Benim 8.
Ölüyorum.
Senin.
Ne
Gebereceksin. Bir ara hardcore çekelim mi?
Eşhedü.
Aa, Enderman. Kafana kafana vururum Enderman.
geldim.
Bir ara hardcore çekelim mi?
Tamam.
Yaşamak istiyorum.
Böyle hard hard oynarız.
Tamam ya.
Ölürsek seri biter falan. Ne güzel olur.
Hayır öyle değil işte. Diğer oyun kanallarında da gördüm. Her bölüm save'ini alıyorsun.
Ya biliyorum. Biz öyle yaparız. Save falan almayız. Ya neydi? Ben save kurtarmayı biliyorum ama hardcore'da. Save almadan. Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Öldüğünde delete world yapmıyorsun. Direkt kopyalıyorsun. Delete world yaptıktan sonra kopyaladığın save'i yapıştırıyorsun. Ben neydi? Modlu hardcore yapıyordum kendim. Birkaç modlu oynuyordum işte hardcore. Her seferinde öldüğümde öyle yaptım. Arkadan creeper gelip öldürüyordu hep.
Hep öyle mi ölüyor?
Başka nasıl çekildi?
Nasıl?
Abi şunu tıkamamız lazım ya. Öleceğiz yoksa.
Belki lavı kapatma lavı. İşimize yarayabilir.
Ya yaramaz ya.
Obsidyen yapmak gibi. Ya off ve Skype.
Çekil çekil onu. Çekil ya, kapatma oğlum.
Tamam alırsın şunu. Tövbe ya.
Yapma dedim Enes, ne yapıyorsun?
Oğlum yine sesiniz kötü oldu ya.
Yapma işte.
Ne var ya? Büyük ihtimalle adı neydi? Ya Enes. İşte Enes'in video yüklemesinden dolayı. Ya of be.
Ben öleceğim. Güzel.
Ha?
Öleceğim.
Ha yanarak öldü diyor. Ben de yarrakla öldü yazıyor sandım ya.
Ya.
Ya Cem, yani Cem de öyle bir şey yazabilir.
Enes sağ olsun.
<laughs> Yarrakla birlikte öldü.
Ben gidiyorum buradan böyle.
Oğlum ya yemeğim bitiyor. Yine etrafta domuz falan yok.
Kaçıncı katmandayım?
Oğlum ya başlayacağım abi, ne koyun sever bir dünya yaratmış bu server ya.
Abi bu ne ya? Kıtlık yani.
Oğlum
Kıtlık, her şey kıtlık.
bu dünya ne koyun sever bir dünyaymış. Ama artık başladık maalesef.
Ne oldu ki?
Işık var.
Ya Allah belanı versin koyun ya. Bir gidin abi ya. Aha kömür. Siz fakir fakir kömür arayın. Ben dağın tepesinde kömür buldum.
Oo, Raven buldum.
Aaaa!
Bir de diamond buldum, tam olsun abi.
Ama gidilmiş Enes.
Girmiş mi?
Evet. <laughs> Saf.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aynısı sana olmuştu biliyor musun?
Saf.
Altını mı kırdın çocuğun?
Hayır, kendisi düştü.
Ha.
Aynısı sana oldu. Biz yukarıda.
Oğlum sesiniz çok kötü geliyor ya. Enes şu video durdurmasını ya kapat.
Ya Enes çekil ya.
Enes bir şey yap, şu video durdurmasını kapat falan.
Ya bitecek zaten ya.
Sesin çok... Ne kadar oldu ki?
Bilmem 52.
Oha lan, daha yarım saat daha var. Oğlum benim videom o kadar hızlı yüklense bir de yüklerken lag yapmasa ben de yüklerdim şu anda birinci bölümü. Yüklerdim. Ha bu arada 1, 2, 3. bölüm. Çarşamba günü 4.
Çekil çekil.
bölüm, yani bu bölüm cuma günü çekiliyor.
Yani.
Büyük ihtimalle birinci bölüm cumartesi gelecek.
Cem.
Hı.
Ya ya şu Skype'da ses sorununa bir çözüm bulmamız lazım videodan sonra.
Abi bende öyle bir şey olmuyordu. Ben daha önce sizle çok video atarak konuştum. Sizin haberiniz bile olmadı.
Oğlum daha önce olmaz ama şimdi olabilir.
Ya biliyorum dün atmışsın Enes, dün atmışsın.
Abi yani.
3 saat önce yazıyordu ben neydi? Kapattıktan sonra senin kanalına, sizin kanala bakarken.
Dün şeyi attım. 9. bölümü attım.
Aynen Assassin's Creed'de. Ha bu arada neydi? Senin arkadaş var ya Mert Yıldırım'la.
Ha.
Minecraft çekiyor abi Nobu. Nobu'nun önünde giden bir de Nobut kullanıyormuş.
Abi onlar fena. <gasps> <laughs>
Abi bir daha bulmuşum, süper. Bence gelin.
Ölmedi. <laughs>
Nodus kullanıyor çocuk.
Abi bence evi buraya yapmamız lazım. Koyun falan var hep.
Çocuk Nodus kullanıyor.
Oğlum burada kömür kaynıyor, gelin. Kömür arıyorsanız.
Ben gelemem.
Beyler ben burada demir buldum.
Iron bulun, süper olur. Lan yanlışlıkla blok koydum.
Demir buldum diyorum, iron buldum süper olur diyor.
Ay iron demişim ya. Öf, ben diamond
Salak.
<laughs>
diyecektim.
What the?
Şu videodan sonra acil şu soruna çözüm bulmalıyız. Çorum'a çözüm bulmalıyız diyorum az kaldı. Çorum'a.
Çoruma mı?
Çorum'a çözüm bulmalıyız.
Çorum'a, Çorum'a.
Çorum'a el verin.
Çoruma.
<laughs> Pamuk eller cebe Çorum battı.
Ben ölüyorum kanka.
Geber salak.
Abi slash kill çekeceğim ya. Bu ölecek.
Pamuk eller pamuk paketine. Pamuk eller pamuk paketine. Oğlum pamuk elimizde ne işi var lan falan.
Oha biz buraya geldik.
Evet salak.
Oğlum ben burada hep böyle domuz kesiyorum ve domuz yiyorum. Haram oğlum haram. Ahirette Allah öldürecek bizi. Oğlum bize cehenneme gideceğiz lan Minecraft yüzünden. Hep domuz yedik. Allah korusun ya, ben ne diyeyim yani başka.
Ne diyor ya? Sen ne diyorsun salak?
Şimdi Allah çarpacak şurada bizi.
Hadi.
Abi koskocaman dağın tepesinde tek ağaç var. Baksana yalnız kalmış.
Bakacağım da Logi istiyor sanki ya. Baka soktum.
Enes bak.
Heh geldim.
Abi bu ağaca biraz sevgi gösterin lan, yalnız kalmış.
Tamam gösteriyor.
Gel sana bir sarılayım. Lan bana fidan verdi.
Sakın odunu kesme sakın.
Gitti bak. Abi bekle, fidan verdi. Fidanını dikeyim. Yalnızlıktan kurtulur. Bana arkadaş ver.
Hayır dur bir dur. Dokunma dokunma bir dur. Ağaca sevgi göstereceğim.
<laughs> Ağacı yok edeceğim değil mi?
Hayır. Göreceksin şimdi.
Ya ben oradan bayağı uzaklaşıyorum. Oğlum ben dağ dünyasına geldim lan, buralar hep dağ falan.
Uzaklaşma.
Oğlum bu su what the fuck?
Burası...
Abi bu suyu görmeniz lazım. Ha tamam çank bakmış. Oğlum ya şurada dağın arkasında bir köy bulsam ne güzel olur, ne dramatik olur.
Acaba şurada bir köy var mıdır?
Dağda kaybolmuş.
Enes yanıma gel. Gelebilirsin. Enes.
He.
Yanıma gel istiyorsan.
Yok baba şu an ağacı sevmekle meşgulüm.
Yani dağın tepesinde yalnız kalmış ağaca sevgi ama.
Evet sevgi
Ağaçlara sevgi, ağaçlara sevgi.
Şu an 308 FPS alıyorum beyler.
Ne?
308 FPS.
Oha.
Ne?
308 FPS alıyorum 5 çankta.
5 chunk'ta kasıyor mu seninki?
301 oha. Ne?
Seninki 5 chunk'ta mı kasıyor mu?
5 çanta 301 FPS.
Oha.
Niye? Çok mu fazla?
Gel. Işınlan çabuk.
Ben sabit 10 chunk'ta 10 chunk mıydı lan? 7 chunk'ta sabit 60 FPS.
Işınlan çabuk. Işınlan.
Evet beyler, ilk diamond'ımızı
Ben mi?
Evet.
buldum.
Geldim.
Bak sevgi.
Oğlum ne yaptın lan ağaca? Ağacı öldürmüşsün.
Sev. Sev.
Ya biri TP gelsin bana, ben öleceğim.
Tamam.
Hamam hamam. Ya neden öldün abi?
Baş.
Bir de kill çekti ya.
Açlıktan öldüm. Açlıktan. Bak Enes sen bu tarafa doğru kal, ben bu tarafa.
Ben
Ben hala domuz kesiyorum. Oğlum yemek kaynağımız ben oldum lan. Durmadan et kesiyorum. Et alıp.
Beyler ben videoyu bitireceğim.
Bitir.
Tamam bitir.
Durun, benim şimdi ölmem lazım.
Ya oğlum ölmeden bitir bir kere.
Hayır hayır. Durumum iyi değil.
Tamam.
Bir evden bana demir yapıp
Oğlum 50 tane domuz eti oldu lan çiğ.
biri bana demir kazma yapıp getirebilir mi?
Tamam yaparım. Benim de kırıldı. Arkadaşlar bu bölümde böyleydi işte. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.